Şimdi sen aslında e, çok da yaşlanmadın, öyle göstermiyorsun da. <laughs> Fakat senin şimdi aslında İstanbul'un böyle cool entelektüel çocukları camiası içerisinde bir yerin var. Onları gördüğün zaman mesela ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Onlar daha mı yaşlı gibi geliyorlar sana?
Yok, hiç öyle düşünmem. Ben hiç yaşa bakmam yani insanların yaşıyla ilgilenmem. Çünkü e, hem e, bence hani ne kadar çok konuşabiliyorsak, bağ kurabiliyorsak o kadar.
Mesela sen doksan beşte on sekiz yaşında falan mıydın bu hesaba?
Evet.
doksan beşte on sekiz yaşında olman demek. Mesela o sırada bizim gittiğimiz bütün işte e, kulüplere, mekanlara, o doksanların havasındaki her yere gitmiş olman demek. Ya oralarda bir gittin, dolandın, salındın, oradaki adamları, kadınları gördün falan.
Evet, yani çok şükür diyeyim en güzel, en güzel demeyeyim ama benim için en güzel zamanlar şimdiye, şimdi bakınca hele ki e, bizden biraz daha öncesi daha da güzel başlamış ama e, on sekiz itibariyle ben çıkabildiğim için gece hakikaten işte Kemancısından Beyoğlu'ndaki en özel mekanlara, o zaman işte e, Boğaz hattında da en özel başka mekanlara kadar pek çok yeri görüp müzik kültürünü orada öğrenip iyi dinleyici, iyi sahne alan müzisyen, iyi barmen, iyi mekan, e, kültürel anlamda zenginliği çok doya doya gördük, dolu dolu gördük ve e, şimdi eksikliğini çok hissediyorum.
Evet. Evet. Hı, hı.
Yani gittiğim mekanlarda hala bazen bulduğum tatlar oluyor ama böyle hani eskiyi e, kutsamak için söylemiyorum bunu ama gerçekten başka türlü bir kültürün içinde yoğru, yoğrulduğum ve yetiştiğim için sadece müzisyen olarak değil, izleyici ve dinleyici olarak da e, kendimi şanslı görüyorum ve o günlerin tekrar e, geri gelmesi için de
Hı. Hı.
Aynı dertteyim, aynı dertten muzdaribim ben de.
e, çok çok büyük bir
Kesinlikle öyle.
Bu hep yaşlılar, yaşlıların bu dertleri var.
e, heves duyuyorum. Evet.
Gençlerin öyle bir dertleri yok. Çünkü gençler mesela
Evet, erken yaşlandırdılar da bizi.
Geçiş dönemi yaşamadı ki onlar yani.
İstanbul'un e, kıyı şeridini, orası işte Araplar, e, Pakistanlılar, Pakistanlılar, e, Ruslar e, filan olarak görüyorlar. Orada onların mekanları var. İşte Beyoğlu, Taksim bilmem ne, orada yine e, farklı ülkelerin e, mekanları var. İstanbul'un yani e, çok bunu ben seslendiriyorum da, çünkü bir şehrin burjuvazisi dediğimiz zaman o şehrin burjuvazi, burjuvazi şeydir biraz bir eski e, şey e, literatür böyle şey burjuvaziyi küçümser yani burjuvazi falan filan işte yani, çünkü bu ilerici e, şey e, literatür bunlara şey yapar ya, burjuvazi ya işte küçük burjuva kaypaklığı, burjuvazi bilmem falan. Halbuki burjuvazi tam anlamıyla bu kent soylular bir şehirde, hele hele o şehir o ülkenin metropolü ise ya da başkenti ise, yani diyelim ki işte İspanya'nın Barcelona'sı değilse Madrid'i ise ya da işte Türkiye'nin İstanbul'u ya da Ankara'sı ise, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York'u falan filan, yani bunlar o ülkenin ya da İngiltere'nin Londra'sı, Fransa'nın Paris'i, bunlar o Berlin'i, Almanya'nın, bu ülkenin kültürünü, yani gece hayatı, gündüz hayatı falan filan. Ya bir ülkenin bütün e, Yeme içme, eğlenme kültürü yabancılara terk edilmiş, ülke vatandaşları e, e, espresso içiyor olabilir mi kafelerde? Yani böyle bir şey olabilir mi? Ama İstanbul'da yaşanan durum bu. Bütün gece hayatını, bütün para harcama hayatını, bütün e, iyi yeme içme, gurme bilmem ne, iyi mutfak ya da Türk mutfağını yemeği içmeyi tamamen yabancılara bırakmışsın. Orada da e, fellah bir şey geliştirilmiş, e, ürünler, yemek ürünleri falan filan. Olamayacak kadar ballı, şekerli ya da tuzlu şeyler yeniyor. Herkesin midesi bozuluyor. Bir daha gelmeyelim bu lokantaya diyorlar. Her yerde. Yani düşün ki bir şehrin kent soyluluğu yok. Tiyatrolarda buluşalım, bazı konserlerde buluşalım, espresso içelim şuradaki kafede. Başka hiçbir buluşma, sosyal alan yok. Hepsini turistlere terk etmişsin. Yani e, Paris'te de çok Arap turist var ama bütün lokantalarını onlar Araplara vermediler.
Yani ekonomik
Yani ya
ya biz kıstırıldık yani şey bizim özgürlüklerimiz hani müzisyen olarak yani sanat, kültür sanatla ilgilenenler,
ve bunu bunu yaşayamıyorlar. Yani bir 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 burjuvazi var ama o farklı bir burjuvazi. Onlar e, işte farklı yerlere gidiyorlar. Onların işte e, kurabiyeci, tatlıcı ya da nargilecileri var. E, bir kısım şey yapıyorlar. Öbür tarafa gidemezsin yani. İstanbul'da e, şey e, ne derler, eskort ya da uyuşturucu ya da şey dışında e, bir şey yani arayanların gidip bulabilecekleri çok az yer var. İyi restoran, iyi kulüp, iyi bir şey. Mesela iyi müzik dinlemek falan böyle bir şey İstanbul'da kalmadı.
Bitti.
Tamamen kent soylular şeye geçtiler, yer altına geçtiler.
Evet. Bitti bitti.
Yani evlerde buluşuyorlar.
Aynen öyle.
Düşün, evet. Büyük bir ülkenin, büyük bir ülkenin kent soyluları, iyi anlamda söylüyorum. Kent soylu ne demek? Anne baba öğretmen. Ne çıkar anne baba öğretmenden? Felsefeci çıkar, siyasetçi çıkar, ressam çıkar, hı hı. yazar çıkar, hı hı. bilim insanı çıkar.
Oyuncu çıkar.
Bütün bilim insanları öğretmen anne babadan da. Öğretmen anne baba kent soyludur. Yani yaşadığı kentin, kentte doğmuş, hatta annesi babası da belki o kentte doğmuş kent soylular. Bu kent soyluların çocukları da o ülkeyi ileriye götürecek bilim insanları ya da eğitimciler ya da yazarlar, sanatçılar olacak ya da siyasetçiler, liderler çıkacak onlardan. Düşün ki bunların gidebileceği köşedeki kebapçı bilmem ne şey dışında hiçbir yer yok. Orada da Anadolu'dan gelen şeyler yapılıyor. Korkunç.
Kötü evet.
Korkunç.
Evet.
Buluşulacak hiçbir yer yok. Biz sana gelelim, sen bize gel.
Hiçbir yok.
Tamamen böyle kapılar arkasında bir eve kapatıyor her şeyi.
Eve kapatıyor seni yani durum.
yani evet. Biz buluşulacak yerleri hala yaşatmaya devam ediyoruz aslında. Gittiğimiz yerler var ama
Nereye gidiyorsunuz? Ben mesela lüks restoranlara gidiyorum. Bugün eski lüks restoranlara gittiğimde bir Pakistanlı, bir şey, Suudi, bir eskort, bir Rus. <laughs> Onun yanında bir eskort daha. Onun yanında anlamadığım bir adam tipi mafya gibi. Onun yanında bir şey, her garsonlar sevinç içerisinde, ah Türk geldi diye.
Yani bu e, evet. Düşün ki o zaman da diyorsun ki bu esnaf ne ama diyor oradan para kazanacak. Ne oluyor, eskiden açlıktan ölüyor muydu bunlar? Para kazanmıyorlar mıydı eskiden yani? Korkunç bir durum var. Ve bu şehir İstanbul artık kimseye hiçbir şey vaat etmiyor bana sorarsan.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Yani yani bir de üzerine deprem olacak, tamamen kapıya kilidi vuracağız. Hepimiz Konya'ya yerleşeceğiz düz alan diye, bitti gitti.
Yani on yıl evvelsi bir yere çıkıp gidebiliyordun.
İzmir'e bekleriz.
Hayal kahvesi vardı yani.
Hani terapi olacaktı ya program?
Anlatabiliyor muyum?
Üzüldüm ya.
Müzik dinleyebiliyordun.
E ne var sizin şarkı işte, sizin şarkıyı çalacağız daraldıkça.
Üzdün beni, kalbim acıdı ya. Gerçekten. Çare olsan diye.
Gençlerin geleceğe dair umudu soldu.
Yani.
Ama bunun sebebi tabii tamamen bir, bir politika yani hani e, her bizim ya da biz demeyeyim yani e, olması gerekenler olmadıkça, yapılması gerekenler yapılmadıkça ya da e, bütün yanlışlar doğru kabul edildikçe e, zaten maalesef işte her şey birbirine girdi, karıştı çok fazla.
Sebebini biliyorsun, ondan da sıkıntı yok.
O yüzden yani çok kapsamlı bir konu bu, hani çok fazla katmanı var.
Çok fazla katma, evet.
Evet.
Ayrı bir program.
Evet yani bu daha üzerine konuşulacak çok, yani tek bir konu yok yani tek bir açıdan bakmak mümkün değil.
Ya bu genel genel şik genel şikayet bu. Yani İstanbul'la ilgili benim en çok hissettiğim şey bu.
Hı hı.
Bu kadar cefaya katlanıyoruz. Yani kısa mesafe, ben e, Galata'dan Mecidiyeköy'e e, bugün e, yürüyerek kırk beş dakikada geldim. Yürüyerek. E, evet.
Galata'dan Mecidiyeköy.
Yürüyerek kırk beş dakikada geldim. Arabayla iki saatte geliyorum.
Hmm.
Trafik yüzünden.
Evet ya, evet.
Peki bu, bu, bu cefaya ve cezaya katlanarak bu şehir bana ne veriyor? Bu şehrin bana bir şey vermesi lazım ki ben buradaki, yani şöyle olmaz ki burada doğduk, e, anladık, e, anam babam da burada doğdu, tamam e, çok güzel filan.
Evet.
E ne bu yani, buradan bir yere gidemiyorum ben. Bir şey.
Seni, seni Kadıköy ya da Anadolu yakası mı? <laughs> Avrupa, Avrupa yakası çok yoruyor insanı.
Evet ama orada da, moda akvaryumunda, moda akvaryumunda.
Moda akvaryumu.
İşte bak Kadıköy, hayır hayır Kadıköy, işte böyle Avrupa yakalılar Kadıköy'ü sadece modadan ibaret zannediyor.
Yani moda akvaryumu korkunç. Her kafeden bir neşe, eğlence fışkırıyor ama o değil yani.
Artık öyle bir trend oluştuğu için ama modadan ibaret değil yani Kadıköy. Kadıköy'ün çok farklı yerleri, semtleri var.
Evet, var. Bir Anadolu yakası çocuğu olarak.
Dolayısıyla bu moda bir nevi Cihangir oldu. O yüzden de o modanın algılanış şekli, yani ben Kadıköy'de doğdum büyüdüm. Moda öyle bir yer değildi. Moda şu anda bambaşka bir yer.
Evet.
Moda çok güzel bir yer.
Dolayısıyla çok güzel bir yer,
Çok güzel bir yerdi abi.
Ben bir gece gittim, bütün balkonlar yazdı, bütün balkonlar.
çok güzel bir yer ama
Okan ne haber, gelsene. Ay abi şurada bir arkadaşa gidiyor falan. Bütün her yer kafe.
Evet.
Cıvıl cıvıl, muhteşem.
Evet.
ben Avrupa yakasında e, oturdum işler sebebi, iş, işlerim sebebiyle bir altı galiba aslında yedi sene kadar. E, ve meğer ben Sıla özlemi çekiyormuşum. Onu fark etmemişim. yedinci senede fark ettim ki ben, ben gurbetteyim. Ve koşarak evime Kadıköy'e geri döndüm. Dolayısıyla insana daha bir, hoş orası da çok şu anda değişti ama e, daha bir e, huzur geliyor, daha bir sakinleşiyor. Avrupa çok insanı sinirli ve çok mutsuz bir hale getiriyor.
Evet.
Kesin yani.
Kesinlikle çok çok daha yoğun. Ee,
Senin şarkılara bakılırsa sen zaten orada orada yaşıyorsun.
Burada yapamazsın zaten.
Nerede yaşıyorsun sen?
Kadıköylüyüm ben.
Hocam ne yapalım, oraya mı gidelim? Siz ne diyorsunuz hocam?
Ben de oradayım.
Yani
Ben Ankara'dan İstanbul'a geldiğim zaman dediler ki Ankara'dan gelen kuşlar önce Anadolu yakasında yaşar. Sonra gerçek İstanbullu olunca İstanbul'a giderler. Ben işte bir taksiye bindim ilk geldiğim gün hatırlıyorum. İstanbul'a mı gidiyoruz abi dedi. Ee, İstanbul'dayız zaten.
Ya.
Hayır dedi, burası İstanbul değil, karşısı İstanbul dedi.
tabii.
Ben ilk kez öyle duydum.
Annemler
Hmm, tabii o zaman öyle.
Ben geldiğimden beri yani bu bu
İstanbul'a inmek der yani yıllarca öyle dedi.
Tabii.
şekilde kuş gibi yaşamayı tercih ediyorum yani çünkü.
Bak eski burjuva aile işte İstanbul'a İstanbul'a inmek diyorlar onlar.
Evet. Evet.
Ama öyleydi gerçekten. Anne, yani anneannemler falan da İstanbul'a inmek derler.
Öyleydi.
Evet. Değil mi? Yani
Şey ben de Kadıköylüyüm bu arada, doğma büyüme. <laughs> Söylemek istedim.
burada giderek
Seni o
Okan, seni
yalnız.
taraflara alalım ya.
alacağız soruya doğru.
Hani
Ya evet, oraya gelmekten başka çaremiz yok hakikaten.
Daha az yorulursun. Gel.
orada bir Kalamış Tuzla hattı sıkıntı.
Ya.
Siz böyle içerilere doğru al- alırsak olur bence.
Hmm. Hmm. Evet. Ben ama işte bu şey ya. Yani genel olarak çünkü bu masada hep sanatçılarla toplandığımız için yani ya sanatçılar ya bilim insanları oluyor aramızda. Ee, sanatçılarla toplandığımız zaman şu çok önemli oluyor. Yani etraf, yani şeyleri nasıl, etrafları nasıl, nasıl bir hava var etraflarında, nasıl insanlar var, etrafları da üretiyor mu? Yani çünkü bu birbirini birbirini çok destekleyen bir şey. Böyle tek başına üremiyor hiçbir şey yani.
Hı hı.
Böyle birlikte oluyor. O zamanın ruhu beraber yakalanıyor. O yüzden önemli. Demek ki siz modada zamanın ruhunu yakalıyorsunuz.
Eskiden çok daha güzeldi ama sürekli eskiden çok güzeldi güzel deyip şimdinin tadını da kaçıramam yani. Şu anda da çok güzel, cıvıl cıvıl. Biraz nüfus arttı ve kalabalık ol- oldu.
Hı.
Ve e, eskiden sokağa çıktığımda mesela sokakta çalardım, vapurda çalardım.
Ya.
Akşam döndüğümde şey e, Barlar Sokağı'ndaki mesela insanları tanırdım. E, ziyaret ettiğim yerlerdeki kişileri tanırdım falan. Daha böyle küçük bir grup vardı ve herkes birbirini daha kollayan mahalle enerjisi vardı hala. E, ben bile yakaladım düşün bu yaşıma rağmen Okan abi. Ama şimdi e, hafta sonu çıktığımda e, hiç tanımadığım insanları görüyorum etrafta. Yani kimseyi tanımıyorum. Bilmiyorum iyi mi kötü mü ama benim için hani daha böyle bildiğim insanları sürekli görme aidiyet hissi e, şeyime de etki ediyor, yaratıcılığıma da etki ediyor, huzurumu da e, etkiliyor tabii pozitif anlamda.
Biz belki şöyle bir şey biz yaşıyoruz yani mesela Avrupa başkentlerinin yani eskiden beri işte sınırlarında e, pasaport kontrollerinde işte işte Avrupa şehirleri ya da Londra falan bunlar mesela işte geri gönderirler.
Hı.
Yani herkesin öyle bir hikayesi vardır yani Londra'dan geri gönderilmek, Paris'e alınmamak, işte Berlin'de bilmem ne olması filan. İşte kaç param var diye sorar bilmem çünkü almazlar. Ama orada yine de daha önceki sömürge zamanlarından kalma çok insan vardır.
Yani işte Kuzey Afrikalılar vardır, doğudan gelen insanlar vardır filan. Fakat bu burada bunu yaşarken bir süreç geçirdiler. Biz öyle bir süreç yaşamadık. Ee, sığınmacı ya da göçmen onlarla beraber. Hiçbir sözümün de böyle haksız bir haksızlık olmasını istemiyorum hiçbir sözümde ama bu şehrin böyle bir tecrübesi yok.
Yok, doğru söylüyorsun.
Yani Türkiye'mizde hiçbir şehrimizin böyle bir tecrübesi yok ve bu hiç yok. Ve de gayri resmi bir nüfus var. Yani bu nüfus doğru olamaz yani.
Evet ya.
Yani Beyoğlu'na çıktığın zaman üzerine doğru akan ve herkesin yabancı olduğu binlerce
Evet abi.
Değişik bir oluşum ya, evet ya.
kişi, yani o nüfusun o metrekareye düşen hali falan olamaz. Yani bunu birileri ya, ya bir arkadan itiyorlar ya da ben kabus görüyorum sürekli. Yani böyle bir şey var. Ya bu resmi
Çok haklısın.
Çok
nüfus olamaz bu yani.
Çok doğrusun, evet.
doğru, çok doğru.
Yani.
Yani daha geçen hafta orada yürürken aynı şeyi düşündüm. İnanamıyorum dedim yani. Taksim'de yürüyorum ama okul zamanlarım geliyor aklıma. Yani ben de hani otuz iki yaşında biri ve işte okul zamanı iki bin on iki bin on beşte denk gelmiş biri olarak konuşuyorum şu anda. Yani benim yetiştiğim dönemde bile çok güzeldi. Yani değil öncesini hayal bile edemiyorum yani. Hani gördüğümüz şeyler, dinlediğimiz hikayeler falan ama gerçekten şu an sanki başka bir ülkedeyim ama gezdiğim yerden mutlu değil gibi hissediyorum kendimi. Bir kere tiyatro festivalinde, Türk Tiyatro Festivali'nde oynamaya gitmiştik Berlin'e. E, hayatımda ilk kez Berlin'e gidiyorum. Zaten şaka yapar gibi sadece <laughs> altı gün vize verdiler. Eyvah dedik, neyse şöyle bir hızlıdan gezer geliriz filan.
Hı.
Sonra gittik. Daha uçaktan indim, e, yürüdüm, e, otele girdim ve bir anda şöyle bir ses duydum. Daranan, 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 falan böyle bir davullar, zurnalar filan, bir çıktım filan böyle sünnet düğünü var sokakta.
Ya.
İlk anım böyle oldu. Dedim ki vay. Yani şu an Taksim'de de aynısını hissettiğimi söyleyebilirim.
Okan, senin stand-up'ın var.
Evet abi.
Ve bu çok mu e, eğlenceli stand-up'ın? Afişini görelim onun.
Evet, Eros Ramazzotti olduğum.
E işte, işte bu.
Ne ne?
Fedon'a da biraz benziyor.
<laughs> Eros Ramazzotti.
E çok güzel. Adam da
Yok.
Evet.
yakışıklı.
Saçların şey şampuan
Biraz esmersin
Ya işte.
reklamı gibi parlıyor.
orada Okan.
Oğlum işte ondan bahsediyorum. Hiç
Çok çok
E ne olsun işte, tamam bu.
komedi rapçi gibi değil.
Yo, güzel.
Ya güzel güzel canım.
Tamam, müthiş.
Bir şey
Havalı havalı.
E, müthiş.
demiyorum. Komik, çok komik gösterim.
Peki bir e, elimizde hareketli görüntü var mı? Harika. Peki e, yaş grubu her yaştan insanlar.
Her yaştan var, evet.
Gençler de çok var.
Gençler de çok var. Ya zaten gençlikle ilgili çok fazla şey anlatıyorum ben gösteride.
Ne anlatıyorsun mesela?
Ya genç bakış diye bir şey var. <laughs> Ben zamanında işte bir siyaset meydanına katılmıştım zamanında Ali Kırca'nın.
Hı.
Yine canlı yayında rezil oldum.
O kadar yaşlı mısın sen ya?
Tabii kırk iki yaşındayım ben abi.
Ma, evet.
Ya çok böyle bir canlı yayın travmasıdır bende o. Böyle bir artistlik yapayım, hani herkes gibi klişe konuşmayayım derken aldım mikrofonu, canlı yayında yayın gitti. Ben de büyük saçmaladım.
Aa.
Çok büyük saçmaladım ve o saçmalama anımı genç bakışa benzettim. Orada mikrofonu alırlar. Öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. <laughs> Oradan o şeyi alıp o skece bağlayıp sonra şu dönemin gençliğiyle ilgili bir şeye bağlıyorum. Şu anki gençlerin mesela interaktif mizah programlarında o anlatma, anlattığı şeyler değil, anlatma cesaretlerini çok şaşırıyorum mesela. Alıp işte her şeyi anlatıyorlar ya, onun üzerine bir sürü şey anlatıyorum yeni nesille ilgili. Yani şey yok ya, bir, bir güldüremediğim yerde mesela konuyla içeride de konuştuk ya Okan abi, hani e, işte dedim ya bir gün bizim terasa çıktım. Böyle havai fişekler patlıyor falan bilmem ne. Yukarıda da gençler oturuyor böyle, çıktım. Geliyorum eşkıyalar falan dedim. Böyle baktılar, dedim siz bilmiyorsunuz eşkıyayı. Yani o ortaklıkta buluşamadığın zaman artık ya hareket mizahıyla güldürüyorsun ya da işte başka bir şekilde bir yöntem buluyorsun.
Hmm. Ama işte alttan yeni nesil gelince senin yaptığın belki bir espri tabii anlaşılmıyor.
Ya.
Yok, anlaşılır benim yaptığım espri.
<laughs> Ya bu arada mütevazi davranıyor bayağı. Ben gösterisini izledim ve bayağı böyle şey, hani yirmili yaşlarında bir hanımefendi bayağı şey diye bağırdı bir noktada.
<laughs> Güzel gösteri abi valla. Sus yeter artık, çenem ağrıyor dedi.
Yeter gülmekten çenem ağrıdı dedi. Yani bunu yaşadım.
Güzel. Beklerim Okan abi falan.
Peki o kuşu suni teneffüs mü yapıyorsun? O neydi?
Yok, o başka bir şey, attım onu. O öyle, öyle bir şey değil.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Dur.
Kuşa değil. Efendim.
Korhan, senin bir de oyunun var.
Evet.
Şaşırt beni.
Şaşırt beni. Bir tiyatro oyunumuz var.
Onun da afişini görelim lütfen. E işte budur.
Bu.
Dur bakayım. Evet. O hep tanıdığımız insanlar.
Evet.
Peki bu devam ediyor mu? Bitti mi? Ne oldu?
Devam ediyoruz.
E, harikulade. Turneler falan var.
Şimdi turnelerimiz başlıyor Mayıs-Haziran aylarında. Ee, önümüzdeki yıl sezona da devam etmeyi planlıyoruz. Çünkü çok daha taze, genç bir tiyatro, modern müzik tiyatro, tiyatromuz.
Hmm.
Hani bir yılın sonunda ancak e, ciddi anlamda seyircinin ilgisini çekmeyi başarabildi. E, biz ulaşabildik, seyirci bize ulaşabildi. Asıl şimdiden sonra başlıyor diyebiliriz. Yani çok güzel bir ilgi oluştu.
Ama tiyatronun zaten böyle bir ardından atlı kovalıyor gibi bir durum yok yani, sinema gibi belli bir süre vizyonda kalacaksın.
Evet.
Ona yani o çok fena bir şey sinemada o.
Sinemada evet, yani zor bir şey o.
Kısıtlı bir zaman var ve vurdum
Hatta yani
Çok kısıtlı zaman var.
tamam yani sonra.
yani biz bir de öyle bir dönemde biz mesela yani bizim yapım şirketimizde bir cengaverlik yaptık gibi
Geçmiş olsun.
Hı.
düşünüyoruz. Yani e, birçok e, sinemada e, çok fazla seyirci çekmiş, e, çok e, yoğun gişeler oluşturmuş insanlar artık bu riski alıp vizyona, sinema salonuna filmlerini sokmadan dijital platformlara verip
Evet.
Evet.
hani böyle bir yol izleyebiliyorlar. E, fakat bu az önce içeride konuştuğumuz gibi hani tekil izlemeye hizmet edebiliyor.
Ha.
Fakat yani hep birlikte ortak bir şeye gülme, eğlenme, tepki verme gibi şeyleri azalttı ve yok etti hatta diyebiliriz. Ee, yani biraz bu riski alıp aslında cengaverlik edip sinemada önce vizyona sokalım.
Hmm. Salon enerjisi değil mi? Herkesin beraber.
Seyirciyi Diye düşündük.
Evet, bir de bütün menajerler için ya da başroller için de çok emniyetli bir şey.
Yani e,
Dijital platforma vermek.
Evet. Evet.
Çünkü düşünsene, falanca çok meşhur ya da falan, falanca çok meşhur adam, falanca çok meşhur kadın e, filan. Yani bunun sinemada boyunun ölçüsünü alması filminin, bir kere bunun bütün reklam anlaşmalarına mal olacak ileride.
Hı hı.
E, itibarıyla ilgili, yani kariyeri ya da itibarıyla ilgili bir sürü sorun ortaya çıkacak.
Kesinlikle. Çok riskli bir dönemde bir de.
Yani filmini çıkaracaksın, deprem oluyor, filmin kalıyor. Ondan sonra reklam veren ya da işte e, reklam ajansı seninle bir anlaşma yapacak ama diyor filmini diyor onun diyor otuz bin kişi seyretmiş olmaz diyor filan. Mesela diyelim ki oradan çok para verecekler sana ama vermiyorlar artık filan. Halbuki dijital platform çok emniyetli. Herkes için emniyetli çünkü hiçbir şekilde hiçbir yerde ay şu kadar seyredildi, bu kadar seyredildi yazmayacak. Bir de şöyle bir yalan var. Falancanın Netflix'e koyduğu şeyi dünyada bilmem ne seyretmiş.
ya o bir klasik evet.
Yani hakikaten Güney Amerika'da falan insanlar işi gücü bırakmışlar. Ya Türkler bir film yapmış ya da dizi yapmış, koşarak onu seyredelim demişler. Kimi kandırıyorsun?
Bizim ölçemediğimiz bir
Ya diyelim ki öyle oluyor.
Yani ya bu bir hayır
veri.
Sonra ne oluyor ama yani hani.
bir de yani bizi yemeleri çok beni üzüyor yani. Hani başkalarını ye değil mi? Git başkalarını ye. Hayır, herkes, herkes kendi biraderini, kendi yurttaşını kazıklamaya çalışıyor. Niye git başkasını kazıkla? Yani
Hani ölçülemeyen bir veri. Yorum yapamıyoruz o yüzden.
ölçülemiyor. Şu kadar diyor filan. Onlara da o dijital platformda onlara iş yapan kimse, o dijital platformun Türk yöneticisi, o da diyor tabii tabii diyor, öyle diyor falan filan. Çünkü o da onu doğru. O da o platformu kandırıyor. O da onu kandırıyor. Ya birisi birisini kandırmadan yap. Mesela bu şey gibi. Bu Endonezya çok iyi bir örnek. Mesela filancanın klibi yüz yirmi milyon izlenmiş şarkı çıktıktan bir hafta sonra. Yüzde yetmişi Endonezya'dan izlenmiş. Hep ben bunu söyledim. Niye Endonezya'da bir konser vermiyor? Yani
Tabii yani madem öyle.
Madem öyle.
ya yüzde ya yüz yirmi milyonun yüzde yetmişi Endonezya'dan izliyorsa niye bu arkadaş Endonezya'ya bir konsere gitmiyor?
Stadyum konseri vermesi gerekiyor yani bunun.
Abi
Demek ki yığınlar onu dinliyorlar orada.
onu biliyorsun değil mi? Böyle bir oda dolusu telefon. Ee, hepsinin kendi I P adresleri var. Ondan sonra bunu e, yapan kişiler var. Farming mi bir şey diyorlar böyle.
E, farming işte.
Böyle dinlenmeleri tık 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 tık.
Wow.
Hatta bazı insanların gece kendi telefonları kontrolleri dışında e, uyudukları ve uyandıkları saatleri algılıyorlar. Ve gece kişi uyurken telefon açılıyor ve X kişinin X parçasını dinliyor ondan habersiz.
Ya ben e, Paris'te haber bülteninde şeye bir Fransız şarkıcıyı haber bülteninde söylüyorlar. Şarkısı çok tutuldu, beş yüz bin kişi dinledi diye.
Dedim ki bu neymiş zavallı, bunu habere koymuşlar. <laughs> Bunu bizde yüz yirmi milyon, iki yüz milyon dinleniyor. Yani bu ya beş yüz bin ne oldu?
Yani evet.
bir milyon değil ayol. Öbürü yani bu çok diyor şey oldu, ortalığı birbirine kattı şarkı diyor. Bak o, o da olur. Yani illa yüz yirmi milyon, iki yüz milyon dinlenmesi gerekmiyor. Mesela el alem de orada beş yüz binle iktifa ediyor o da. Diyor ki çok iyi diyor beş yüz bin diyor. Ne olur dürüst olsanız. Ne olur yani bu kadar hani abartılmasa bu iş.
beş yüz bine yüz yirmi milyon gibi para kazanıyorlar. <laughs> O yüzden orada daha farklı ya onların şeyleri.
Evet, bu arada şöyle bir şey var.
Öyle bir gelir farkı var.
Mesela Türkiye'deki e, dijital platformlardaki aylık verilen bir meblağ var ya. Hı hı. Burada e, kur bazında <laughs> bakılınca daha düşük olduğu için e, benim ilk e, benim bir şarkımın iki milyon din, dinlenmesiyle Amerika'daki ya da Afrika'daki mesela bir insanın şarkısının iki milyon dinlenmesi arasında büyük bir fark var.
Orada bir iki milyona hitap ediyor yani.
Abi bu niye bizim böyle bir kaderimiz var? Bizde de evler pahalı, arabalar pahalı, bir de hep bunlar trafik kazası oluyor ve evler başımıza yıkılıyor. Bizim niye böyle bir kaderimiz var?
Sigorta pahalı, her şey
Oh.
Kader.
pahalı.
Kork, yani korkunç şey.
Kader mi?
Mesela bizim hiçbir sanatçımız zengin değil aslında.
Değil abi değil.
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 Ben kendimden biliyorum.
Mesela Yunanlar, ben hep söylüyorum.
Biliyoruz.
Yunanlar daha zengin. Yunan, Yunanlarda e, Atina'nın şeyi düşmüş, nüfusu düşmüş ayol. Bunların nüfusu on iki milyonda on bir küsüre gitmiş. İnmiş bunlar. Çok az insan var ve bütün sanatçılar çok zengin.
Abi burada oğulları kızları daha zengin telif almaktan.
Her gün konser veriyorlar, o halk da her gün o konserlere gidiyor da adamların bütün Avrupa'da şatoları, malikaneleri falan var şarkıcıların.
<laughs>
Var.
Bizim hiçbir şarkıcıda malikane falan yok.
Evet.
Bakarsan ama deli gibi para kazanıyor. Bizim dizi oyuncuları falan diyor ki filanca dizi oyuncusu Cihangir'de iki daire aldı, çok zengin diyor. Ne olur ayol iki daireden.
Hı.
Adamın Paris'te şatosu var herifin, öbür Yunanlı'nın.
Tabii tabii.
Sen ne olacak senden? Yani bir şey yok. Bir de çok çabalıyorsun, para da yok.
Birimi yetersiz.
Bir toplu intihar ne dersiniz bu programın sonunda?
Abi evet oraya doğru gidiyoruz ya. Ben bayağı abi çıkışta bir konuşabilir miyiz Allah aşkına?
Ne ile yapacağız ona karar verelim.
Hepimiz hocamıza bir...
Bizi kurtarın.
İyi ki geldin.
Hocam programı kapatın, buyurun
İyi ki geldin.
Hocam bizi kurtarın.
hocam.
Beraber konuşursanız o zaman grup terapisi olur, daha ucuza gelir. Ama ben şimdi e, şu kadar
Biz böyle al işte komple <laughs> Okan Bayülgen'e gittik, perişan olduk.
Hocam bizim size ihtiyacımız var.
şu kadarını söyleyeyim, hakikaten ben bugün çok keyif aldım çünkü şimdi bu bana neyi hatırlattı? Gerçi siz bize yemek ikram etmediniz ama zamanında sanatçılarla ve şeylerle böyle e, oyuncularla, tiyatrocularla, Kürşat Başar'la yaptığımız o hatırlarsınız o yemekli programları.
Evet evet, çok çok güzeldi o program.
O zamanki arkadaş, o zamanki şeyleri duymakla şimdi burada gençleri duymak, dinlemek, ikisini karşılaştırmak benim için inanılmaz güzel bir anı. Yani eminim sizin için de öyledir. Ben çok keyif aldım. Ama şunu söylemeliyim. Ben sizlerden biraz farklı düşünüyorum. Yani burada konuşulanlardan İstanbul başka şeyler. Bana göre dünya vitrini, yani o Taksim dediğiniz yer vitrin yani. Bütün dünyayı görüyorsunuz. Niye şikayet ediyorsunuz?
Ya ben bunu anlayamıyorum. Varsın bütün dünyayı görün. Mesela El Fina diye bir cadde vardır bilirsin şeyde, e, Marrakeş'te.
Hı.
Yani beş dakikada bütün her şey değişir. Orada sekiz milimetrelik film alanlar, boynunuza yılan soka koyanlar, yılanı görüp siz korkarsınız, para ister verir. Öbür tarafta bakarsınız beş dakika sonra sahne değişir, bambaşka insanlar olur. Yani onun adı Fani Caddesi, yani El Fina fani olmak hmm. demek. Şimdi böyle bir dünyada bütün vitrini, İstanbul bir roller coaster yani gibi düşünün bunu. Bir roller coaster'ın içinde sizlerin daha enerjik olması bence hiç mahsur olan bir şey değil. O vitrinin o kadar kalabalık olmasında bir mahsur yok. Ama vitrinin içinde gerçekten ortak değerler olmadığı zaman o zaman sadece vitrin olarak kalıyor. O ortak değeri yakınmak yerine nasıl oluşturabilirsiniz? Bence bunu konuşmanız gerek hı hı. daha çok. Ve ortak değerler, amaçlar hep aynı. Bütün yüzyıllar boyunca aynıydı. Ama değerler yok şimdi. Bütün mesele burada. Amaçlar var sadece, değerler yok. Değerler olmadığı zaman da amaç ne demek? İşte amaç, hedef önelimli. İşte hedefinizi belirlersiniz. Hedefe ulaştığınız zaman hedefe ulaştığınızda üstünü çizersiniz, biter. Ama değer asla ulaşılamayan, ulaşıldığı zaman da değerinden kaybetmeyen şeyler. Amaçlar değerini kaybeder ulaştığınız zaman. Dolayısıyla bu değerler yolculuğunu biraz moda yapabilsek, yani doğa, do, değerler meselesini birkaç yıllık bir trend yapsak, belki şimdi şikayet ettiğimiz pek çok şey değişebilir diye düşünüyorum ben.
Hı.
Ama bunu bir moda yapmak tutmadığı için, tutmayacağı varsayıldığı için hepimiz sadece zaman zaman şikayet etmekten öteye gitmiyoruz. Yani dünyayı yargılıyoruz ama dünyaya misafir geldiğimizi unutuyoruz.
Evet doğru, doğru.
Yani,
Ya hocam
Ya.
yani
bir şey söyleyeceğim.
Biz o zaman onu da geri aldık.
Dediğiniz şeye yüzde yüz katılıyorum ama e, o enerjiyi e, kalbimizde bulabilmek çok zor oluyor bazen. Mesela sizin dediğiniz değerler, mesela benim anladığım kadarıyla doğru mu? Bizi ileriye taşıyan, aslında bizi güçlü yapan ve ne bileyim ülke olarak, halk olarak bizi ileriye taşıyan şeyleri e, yansıtmaya çalışan müzikler yaptığımızda ya da e, üretimler, yaratımlar yaptığımızda da e, şu anki günümüzün trendini de destekleyen içerikler olmadıkları için e, neslin ilgisini çekmiyor ve bu da e, kaygılı e, üretim yapmamızı.
belki herkes böyle düşündüğü için ilgisini çekmeyeceğini varsaydı.
Yo yo denedim. Yani deneyen biri olarak söylüyorum ama.
Ama yani yolculuk uzun. Yani bir kere düşünce yolu bırakırsan hiçbir bebek yürüyemezdi.
Tamam.
Bir bebeğin yürümeye, yani emeklilikle yürümesi arasında iki yüz elli kere düşmesi gerekiyor. Şimdi hanginiz iki yüz elli kere denediniz hayatınızda hiçbir şey?
Hayır, denemedik.
Dolayısıyla yani yolculuk biraz emek gerektiren
Çok baba konuşmaydı. Hadi iyi geceler.